Mehmet Akif, Birinci Dünya Savaşı'dan başlamak üzere milli mücadeleye en fazla emeği geçenlerden birisidir. Ve Akif kadar bu toprakları seven insan çok azdır. O dönemde de çok azdı, bu dönemde de çok az, gelecekte de çok az olacaktır. Dayanamaz bazı şeylere ve geçim sıkıntısı çeker. Ondan sonra çeker Mısır'a gider. Mısır'da uzun yıllar kalır. Orada Kahire Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı dersleri verir. Fakat o vatan hasreti içini hep yiyip bitirir. Sonunda hastalanır. O İstanbul'da ölmek istemektedir. Mısır'da onun için bir vatan parçasıdır ama fakat ruhu ve gönlü onu hep İstanbul'a davet eder. İstanbul'a döner gelir. Hastadır. Parasızdır, pulsuzdur. Tedavisi yapılacak geliri de yoktur. Mustafa Kemal bunu duyar, söylerler. Akif dönüyor. Hatta bir kısmı, yani o iktidarın çevresinde bulunan soy ve soplarından her zaman bu milletin şüphe ettiği insanlar, Akif'in Türkiye'ye gelmemesi için bir kampanya başlatırlar. Fakat Gazi Mustafa Kemal Paşa bunu duyunca çok sinirlenir bu faaliyete ve susturur onları, hemen emir de verir. Milletvekilliği yapmıştır. Burdur milletvekili olarak mecliste bulunmuştur ve emekli maaşının hemen bağlanması istenir. İşlemler başlatılır. Akif İstanbul'da hasta ve tedavi görmektedir. Tabii o günkü medyada bir medyadır. Bu milletin tahmin edeceği bir medyadır. Akif'in hastalığıyla ilgili pek haberler de verilmez ve gün geçtikçe de hastalığı ilerler. Biraz da uzun sürer, millet de unutur bu hastalığı. Medyada yer almayınca, gündemde olmayınca. Ve Mehmet Akif hakkında rivayetler çıkar. Denir ki öldü. Götürüp bir yere gömdüler. Mezarı bilinmiyor, bilmem şu ediliyor, bu ediliyor diye birçok şeyler söylenir. Fakat gene bazıları da hayır, işte falan yerde tedavi görüyor, ölmedi, şu olmadı, bu olmadı. Günün birinde İstanbul Üniversitesi'nden çıkan 4 tane genç o Bayezid Camii'nin arkasından Sahaflar Çarşısı'ndan oradan Kapalı Çarşı'ya gideceklerdir. At arabasının üzerinde Bir yeşil örtü dahi olmadan bir tabut getirilmiştir ve belediye getirdiği için kimsesizlerden birinin cenazesi zannedilir. Bir belediye görevlisi de işçisi de tabutun başında, musalla taşının başında dolanmaktadır. Bu dört gençten birisi Fethi Tevetoğlu'dur. Tarkan'ın amcası. Kendi aralarında konuşurlar. Ya kimsesi yok, Allah rahmet eylesin. Bak gelip bir Fatiha okuyanı da yok, cenazesini kaldıranı da yok, şuyu da yok, buyu da yok. Kendi aralarında konuşur, biraz da üzüntülü üzüntülü tabuta bakarak geçerler. O sahafların merdivenlerinden aşağı indikten sonra onlardan birisi, yahu Mehmet Akif falan olmasın. Hadi canım derler. Yani şimdi nereden çıkarıyorsun Mehmet Akif ölse? İstiklal Marşı'nı yazmış ve bu milletin kahraman ordusuna ithaf etmiş o marşı. Böyle bir milli şair. Onun yazdığı şiiri o meclis 3 defa ayakta dinlemiş. Olur mu canım böyle şey diyorlar. Biraz daha yürüyorlar. Arkadaşlardan birisi gene diyor ki yahu içime kurt düştü. Ya manyaklaşma, böyle şey olur mu? Yani Türkiye, Türk milletinin milli şairi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne İstiklal Marşı yazmış bir şair. Ya o kimsesiz biridir, bakın o tabutun üzerinde. Belediye getirmiş oraya zaten, at arabasıyla getirmişler, bilmem ne etmişler. Kendi aralarında böyle münakaşa ede ede yürüyorlar. Fakat içlerinden birisi, arkadaş benim içim rahat etmiyor diyor. Ben geri döneceğim, siz gidin. Ya bırak diyorlar, yürü hadi falan. Hayır diyor ve geri dönüyor. O geri dönünce onlar da geri dönüyorlar. Geliyorlar oraya. O belediye işçisine soruyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu sahipsiz cenaze kimindir? Bunun hiç kimsesi yok mu diyorlar. Biliyor musun? Valla diyor, at arabasıyla getirdik. Mehmet Akif şair, onun cenazesi diyor. Ve orada kıyamet kopuyor. O dört tane genç önce İstanbul Üniversitesi'nin kantinlerine koşuyorlar. Oradan karşıda o Bayezid'de Küllük denen bir yer vardı. Aydınların gidip oturduğu, edebiyat sohbetlerini yaptı. Oralara koşuyorlar. Bir anda bu vaveyla bütün İstanbul'da duyuluyor. Ve İstanbul Üniversitesi'nin depolarından birisinde bir bayrak buluyorlar. O bayrağı getirip tabuta örtüyorlar.
Bayrak kahramanların ve şehitlerin tabutlarına en yakışan örtüdür. En fazla da Mehmet Akif'in tabutuna yakışmıştır. O ey nazlı hilal, kurban olayım işte o kaşlarını çatma, gül ne olursun biraz. Onun ağzından dökülen o mısraların oluşturduğu o bayrak.
Bir hilal uğruna ne güneşler var.
Şehit kanıyla ne güneşler batıyor. Ve Mehmet Akif'in o cenazesi İstanbul'da o tarihe kadar kalkmış en kalabalık cenazedir. Eller üstünde, parmaklar üstünde o tabut ta bugün metfun olduğu yere kadar götürülmüştür. Türkiye radyoları haber olarak bile vermediler. Radyolarda yine şarkı, türkü o gün devam etti. Bilmem ne edildi. Akif'in kimseyle, resmi zevatla herhangi bir siyasi mücadelesi olmamıştı. Herhangi bir tarla satıp da aralarında bir ticari mesele oluşmamıştı. Akif'e buğz etmek, Akif'e düşman olmak, Akif'i sevmemek, Türk milletini sevmemektir. Türk milletine buğz etmektir. Türk tarihine buğz etmektir.